Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda 10 tane kilowatt kasası açmıştık. Şu an kasadan çıkanları takas kontratında kullanacağız. Birkaç tane eksik vardı, onları da pazardan aldım. Hiçbirine float'ına bir şeyine bakmadım. Şansa deneyeceğiz. Ne çıkarsa artık. Zaten zarar ettik. Buradan dönüş yok. En azından eğlenmeye bakalım. Şöyle neymiş bunlar? Endüstri sınıfı 10 tane tamamladık. Şimdi 3'ten geriye sayıp ne çıkacağına bakalım. 3, 2, 1. Yani iyi mi kötü mü inanın bilmiyorum. Neymiş? Az aşınmış. Belki para ediyordur. Onu da inceleriz videonun sonunda. Bir de şöyle bir askeri sınıf vardı. Bir saniye, AWP'yi koymuşuz yanlışlıkla. Bir yanlışlık olmasın, iyice inceleyelim. Kontratı hazırladık. Bakalım şansımıza ne çıkacak. 3, 2, 1. MP7 çıktı. Şans. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.